Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Kıymetli arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Bugün Amerika'da açıklanan enflasyon verisinden sonra piyasalardaki hareketlenme nasıl yaşandı ve bu haftayı nasıl tamamlayabiliriz? Döviz kurlarında, emtia fiyatlarında yön nasıl olabilir? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Fed'e odaklanan piyasalarda nasıl bir seyir hakim olabilir? Elinde TL olanlar veya döviz olanlar nasıl işlem yapmalı, nelere dikkat etmeli gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz bugün ve dün sosyal medya hesaplarımdan Amerika'daki saat 16.30'da açıklanacak olan enflasyon verisini için sizi dünden beri uyardım. Dedim ki kıymetli arkadaşlar, Amerika'daki enflasyon verisi evet yüksek gelecek. %7'nin üzerinde bir enflasyon verisi bekliyorum. Ancak bu enflasyon verisi açıklandıktan sonra piyasalarda bir dalgalanma olabilir. Bu dalgalanmalar tuzağa düşürmesin. Özellikle bu 25 Ocak tarihine kadar dar bant aralığı geçerliliğini koruyacak. 25 Ocak tarihine kadar dar bant aralığında işlemler gerçekleştiren piyasalarda 25 Ocak'ta Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı ve faiz kararı açıklanır açıklanmaz tekrar Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları küresel piyasalarda önemli etkiye neden olacaktır. Özellikle dolar tarafındaki yön, altın ve gümüş fiyatlarındaki yön, kripto para piyasasındaki yön, borsalardaki yön, özellikle sterlin tarafındaki yön çok önemli etkilere neden olacaktır. Ve 25 Ocak tarihinde bütün küresel piyasalardaki yatırımcılar yeni bir pozisyon almak için bu tarihi bekliyorlar. 2022 yılının ilk pozisyonları ve kalıcı fiyatlamalar artık 25 Ocak tarihinden itibaren net bir şekilde başlayacaktır. Ondan sebep sizi iki gündür sosyal medya hesaplarımdan Amerika'da açıklanacak saat 16.30'daki enflasyon verisindeki dalgalanmaya karşı duyarlı olmanızı istedim. Neden? Sürekli Amerika'daki enflasyonu veya enflasyon rakamlarını pompalayarak 13.80 lira seviyesinin üzerinde döviz almak, 800 lira seviyesinin üzerinde altın almak, 10 lira seviyesinin üzerinde gümüş almak gibi sebeplere yol açabilirdi. Ben de bu tuzağa düşmemeniz için 2 gündür sosyal medya hesaplarımda sizi uyarmaya gayret gösterdim. Umarım bu tuzağa düşmemişsinizdir. Kıymetli arkadaşlar, Borsa İstanbul 100 Endeksi 2063 puanda günü tamamlıyor. Borsadaki beklentim malum. 2250 puan seviyesine kadar bu yükseliş trendinin devam etme olasılığını şu anki ekonomik koşullarda güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Dolar kuru şu anda 13.75 lira seviyesinde. Amerika'da açıklanan enflasyon verisi her ne kadar yüksek gelse de herkes doların kopup gideceğini söylüyordu veya ima ediyordu veya korku pompalıyordu. Hayır efendim. 13.80 lira seviyesinin altında kapanış yapan bir dolar kurunu tekrar gördük. Ama daha önceki videolarımda ne demiştim size? 13.80 lira seviyesi kırmızı çizgi. Eğer 13.80 lira seviyesinin üzerinde kalıcı olursa yukarıda 14 ve 14.50 band aralığı var. Şu anda 14 ve 14.50 bandına yükseltecek herhangi bir gerekçe yok. Şöyle bir avantajımız oldu iç piyasalarda. Dolar endeksi 95.21 seviyesine kadar geriledi. Yani doların uluslararası piyasalardaki değeri geriledi. Bu da içeride dolar kurunun gerilemesinde etkili oldu. Her ne kadar 13.90 lira seviyesine kadar yükselmiş olsa da kalıcı olamayan bir kur gördük karşımızda. Dolar endeksinin dışarıda gerilemesi bizim gibi dövize ihtiyacı olan, bizim gibi gelişmekte olan ülke piyasalarında doların sınırlı yükselişine neden oldu. Ancak düşüş için yeterli bir süreç mi? Değil. Normalde 95.21 seviyesini dolar endeksinde gördük ama daha alt seviyelerde bir rakam görmemiz gerekiyordu. Mesela benim çalışmalarıma göre şu anda 13.75 değil de 13.25 lira seviyesinde olması lazımdı dolar kurunun. Ve yine ben belki Şubat ayına sarkabilir ama yine 12.60 lira veya 12.20 lira seviyesine kadar düşüş yönündeki öngörümü halen devam ettirdiğimi belirtmek isterim. Avro TL kuru 15.70 lira seviyesinde. Bu tarafta da dolar kurunda gerileme olduğu için burada da gerileme görüyoruz ama biraz daha sınırlı gerileme görüyoruz. Neden? Çünkü Euro dolar paritesi 1.1441 bandında. Dolar endeksinin doların uluslararası piyasalarda zayıf kalması, değer kaybetmesi Euro dolar paritesine destek verdiği için Euro dolar paritesi 1.14 bandının üzerine attı kendini. Ancak 1.14 bandının üzerinde 1.14 1.15 band aralığı geçerli mi? Bana göre geçerli değil. 25 Ocak tarihine kadar böyle 1.13.80 1.14.80 band aralığında dalgalanmaya devam edebilir. Ama 25 Ocak'ta FED Başkanı Powell Şahin tonda dediğimiz böyle doları destekleyecek açıklamalar yapacağı için ister istemez Euro dolar paritesinde de bir gerileme görme ihtimalimiz kuvvetli. Ben paritede yükselişlerin kalıcı olacağını kısa vadede öngörmüyorum.
Gram altın TL fiyatı 805 lira. 800 lira seviyesinin yine üzerindeyiz. Özellikle altının ons fiyatı ile alakalı 2 haftadır bir uyarım vardı. Arkadaşlar, altının ons fiyatı aşağıda 1790, yukarıda 1830 dolar. Bu bant aralığında 25 Ocak tarihine kadar bekleyecek bir ons var karşımızda. Ne 1790 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılıyor ne de 1830 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılıyor. Bu bant aralığında gezinmeye devam ediyor. Ve benim kişisel öngörüm şu, yine 1790-1830 dolar aralığında beklemeye devam edecek bir ons altın var karşımızda. Dolayısıyla dolar endeksinin tekrar az önce de ifade ettiğim gibi 95.21 seviyesine geri çekilmesi, yani doların düşüşünü sürdürmesi ons altına kısa vade için destek verdi. Bugün gün içinde 1814-1825 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Ancak 1830 dolar seviyesinin üzeri kırılmadıkça burada yukarı yönlü bir hamle olma olasılığını çok zayıf görüyorum. Ama 25 Ocak'tan sonra mutlaka bir kırılma göreceğiz. Neyi göreceğiz? Ya aşağı yönlü bir kırılma göreceğiz. Yani 1765 dolar seviyesinden bahsediyorum. Ya da 1860-1880 dolar seviyesine kadar yukarı yönlü bir hamle görebiliriz. Ancak 25 Ocak tarihinde bu belirsizlik devam ettiği için, özellikle bu soru işareti halen masada kaldığı için, özellikle son 2 haftadır ne diyorum? Yol haritamız neydi? %50 sepet yapmak. Yani tamamen altında, tamamen gümüşte, tamamen dolarda beklemek değil. Elinizdeki varlığı sepet yapmak. Altının varsa yarısını dolar yaparım. Dolarım varsa yarısını altın veya gümüş yaparım. Bu şekilde sepet yaparım. Bunu neden yapıyorduk arkadaşlar? Bunu defalarca söyledim. Diğer videolarımda sık sık ifade ettim. Hatta göstere göstere ifade ettim. Yani çok üzerine basa basa ifade ettim. Bunu neden yapıyoruz? Altın fiyatları, döviz fiyatları düşse de yükselse de kazanan biz oluyoruz. Neden kazanan biz oluyoruz? Elimde 10.000 dolarım var. Yarısını altın yaptım. 25 Ocak'ta FED tarafındaki açıklamalar altında sert düşüşlere neden oldu. Olsun. Elimde ne var? Dolarım var. Dolarla altın almak daha ucuz olacağı için kazanıyorum. Peki elimde benim dolarım var. Dolar fırladı, altın çakıldı. Evet olsun. Elimde %50 dolarım olduğu için altın almak daha kolay. Yani düşse de yükselse de kazanan yatırımcısı oluyor. O yüzden sepet önemli. O yüzden 2022 yılı önemli. 2022 yılında ciddi dalgalanmalar olacağı için sepet yapmak mecburiyetinde yatırımcısı ve varlıklarını çeşitlendirmek zorunda yatırımcısı. Bir bakacaksınız altın fiyatlarında sert düşüşler, sert yükselişler, döviz kurunda sert yükselişler, sert düşüşler. Bu dalgalanmalar 2022 yıl boyunca devam edecek. Daha bunun haberini size 2022'nin Ocak ayında veriyorum ve ona göre hazırlığımızı yapmak gerekiyor ve onun için zaten 2 haftadır hemen hemen bütün videolarımda sepet nasıl yapılır, parite nasıl yapılır, riskten nasıl korunur, bunun finansal okuryazarlığını ve işlem kolaylığını anlatmak için gayret gösteriyorum. Ki o beklediğimiz dalgalı süreçler Mart ayından sonra gelmeye başlayınca da işte ben terste kaldım, şunu bekliyordum, bunu böyle bir boş muhabbet yapan çok olacaktır. Boş muhabbet yapmayan ne olacaktır? Sepet yapan, parite işlemi yapan, o diğer videolarımızı tek tek not alan, buna göre kendine yol haritası belirleyen hiçbir zaman zarar etmeyecektir. O yüzden bu işlemleri yaparken diğer videoları izlememiş olan arkadaşlar izlemek zorunda. Yani ben altın aldım, yattım, gümüş aldım, yattım, döviz aldım, yattım. Yatma işi yok 2022 yılında. 2022 yılında sürekli dalgalı bir piyasa olacak. Yükselen bir enflasyon olacak. Merkez bankalarının enflasyonla ciddi bir mücadelesi olacak ve burada bu dalgalanmalarda risk dağıtmak veya çeşitlendirmek varlıkları çok avantajlı olacaktır. Bana göre bunu kesinlikle ihmal etmeyin. Bu videoyu ilk kez izleyen arkadaşlar da daha önceki 4-5 videoyu ard arda izlerse ne demek istediğimi A'dan Z'ye tek tek anlattım. Gümüşün gram fiyatı 10-12 lira seviyesinde şu an lira. Yani 10 lira 12 kuruş seviyesinde. 10 lira seviyesinin üzerinde almıyoruz. 10 lira seviyesinin altında sarkınca alıyoruz. Yine alan uzun vadede yine zarar etmeyecek. Daha önceki videolarımda neden bahsettim size? Yıllık öngörümden bahsettim. Gram altın TL fiyatında yıl içinde yıllık bazda şu ay olacak, bu ay olacak falan böyle bir şey yok. Yıllık bazda yıl içinde 2022 yılında 3 ay sonra, 5 ay sonra, 10 ay sonra onu bilemem. Onu Cenab-ı Allah bilir. Ama benim teknik olarak çalışmalarım gram altın TL fiyatında 1450 lira, gümüşün gram fiyatında 20 lira seviyesi. Bu seviyeleri bekliyor olacağım. O yüzden emtia yine 2022 yılında yatırımcısını üzmeyecektir. Mesela Fed'in açıklamalarından sonra ons altın tarafında, ons gümüş tarafında sert düşüşler olacaktır. Sert dalgalanmalar olacaktır. Ama dolar da tabii güçleneceği için de bu düşüşler çok kalıcı olmayacaktır. Ki evet ons tarafında çok sert düşüşler olsa bile benim elimde sepet olduğu için ve %50 dolarım olduğu için düşmesi yine benim işime gelecek. Yine ben kazanmış olacağım. Düşüşlerde veya yükselişlerde kazanmak için yatırımcısının mutlaka sepet ve çeşitlilik yapmak zorunda olduğunu tekrar üzerine basa basa söylemek isterim. Gümüşün ons fiyatı 23 dolar. Bugün gün içinde 22.64-23 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Rasyodan sebep biraz daha güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Gümüş bu yılda bizi mahcup etmeyecek Allah'ın izniyle ve sterlin TL kuru.
18.83 lira seviyesinde. Dolar kurundaki sert düşüşlere rağmen sterlin TL kuru yine kahraman. 1.3690 sterlin dolar paritesi. Neden sterlin dediğimi belki anlamışsınızdır. 1.33 seviyesindeydi sterlini tavsiye ettiğim zaman. 13.60 lira seviyesindeydi sterlin TL kuru. Sterlin TL kuru şu anda 18.83 lira. Sterlin dolar paritesi 1.3690. 1.37'yi zorlayacaktır falan vesaire ama böyle güç duruşunu korumaya devam ediyor. Kıymetli arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Cuma günü inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Evlatlarınıza, şahsınıza, ailenize selam ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.